Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pembe Slime birlikte Stumble Guys oynuyoruz.
Guys, bu arada aynı videoyu çekiyoruz.
Başlat.
Aynı video çekiyoruz. Değil mi?
Evet.
O yüzden
Başlayalım o zaman.
Başlayalım.
Girelim arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar, en sevdiğim arkadaşlar. En sevdiğim. En sevdiğim be. Kaderiye öleceksin. Ay ay ay. Arkadaşlar. Ölmemi isterseniz like atın. Like. Kazandım arkadaşlar. Sen kazandın mı? Kazandık arkadaşlar ilk kolu mu?
İlk oyunu.
İlk oyunu kazandık. Başlat.
Senin kaç dakika oldu?
Bir dakika. Arkadaşlar, en sevdiğim haritalardan bir tanesi daha geldi. Arabaya bineceğiz. Oh yeah. Bu bana hiç gelmedi bu arada. Ama ben <laughs> araba oyunlarında çok iyiyim.
Öyle mi?
Ha.
Öyleyse ben
Arkadaşlar, düştük. Turbo. Turbo, turbo, turbo. Turbolar elimizde, elimizde, elimizde. Turbolar. Ya şuradan şunu. Turbo, turbo, turbo. Ya turbo. Turbocuk, turbo. Hop böyle sanalım. Turbo. Turbo, turbo. Kadir'in şu an hiç kimse bitirmedi. Arkadaşlar, gidiyoruz.
Altıncı oldum ya.
Benimki beşinci oldum ben. Aa, dördüncü oldum. Ya dur, öndeki araba turbo, turbo, turbo. Hep çarpıyorum. Arkadaşlar, hep çarpıyorum. Like atın, kazanacağız. Like atın.
Arkadaşlar, lütfen like atın.
Turbo, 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 turbo. Ben de geçemeyeceksin. İkinci oldum. Hayır, hayır. Arkadaşlar, like atın, like, like, like. Like. Kazandım be. Dördüncü oldum arkadaşlar. Desteğinizle dördüncü oldum. Hadi şu an seni istiyorum. Sen dördüncü oldun aferin. Arkadaşlar, devam ediyoruz.
Arkadaşlar kurttan açın be. Kurt gibi açım arkadaşlar. Like atmazsanız sizi de yerim. Sizi de yerim.
Ben seçmiştim bu arada.
Hı?
Bu turu ben seçmemiştim. Bu turu
Kadri, arkana bak bak, horozluyum ben. Horoz. Ya kırık kırmızı horozlar ya. Burada bir kişi kazanabiliyor sadece. Öbürleri dıgır. Arkadaşlar, hemen bitirmem lazım. Kadri'de gördüm, sen hakkını helal ettim. Şu an çok özür dilerim Kadri ya.
Yardım.
Ya!
Aa, benim için Allah'ını seversen kazan. Arkadaşlar, like like like, herkese like.
Like. Destek verin bana, like.
Bu arada kazanıyorum. Kazandım.
Like attınız çünkü baby. Ne oluyor lan? Sese bak. Oğlum bu ne? Ve oyunun kazananı kim? Sarı slime. Oh yeah. Başlatabilirsin turu. Ödül geldi bana. Bir dakika, ödül. Ne oldu?
Başkasını davet et.
İnandın mı kendine? Hadi şey olsun. Ya şu olsaydı. Dur, bu değil. Hani hep oynadığımız var ya bizim. Hangisi? Şu şu. Şu.
Ben onu seçtim.
Seçtim mi? Tamam. Dur, bir tane de ödül geldi. O da bu tabii ki. Başlat.
Bekle, turları seçiyorum.
50 müşerfer. 50 müşerfer. 50 50 müş. Şu an benim 105 muşoferim var. Altınım var bak. Bak. Arkadaşlar, devam ediyor.
Alttaki şeye bassana.
Bastım. Arkadaşlar, kazanmam için like atın. Like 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 like. Paralı like atacağım. Like like like. Like like like.
Bu tur alabilir bu.
Like attım. Yeah. Kanka, ben bununla birinci olurum.
Ben de Ya. Birinci olma.
Ben bu turda proyum arkadaşlar. Siz de bilirsiniz. Ama bazı yerlerde zorlaşıyor. Kardeş o kadar da kolay değil. Hop alttan üstten.
Bu arada şu kısım zor. Ben bir kısmı
Dikkatli bak. Uzaktan yap ki ne gördün gör. Oradan geç. Anladın mı? Uzaktan yap yani. Hadi uzaktan yap diyorum ben sana. Sen ne yapıyorsun? Hadi yanın. Ya kazandık arkadaşlar.
Kazandık ya.
En sevdiğim çocuk adı. Ya kazandık. Kazandık.
Yallah kazanmayan var. Yallah yallah yallah.
Arkadaşlar like attınız çünkü. Like lastiğiyle.
Bakalım sırada hangi soru
En sevdiğim. En sevdiğim.
Benim de en sevdiğim soru.
En sevdiğim. Arkadaşlar başlıyoruz.
Verme.
Hop sana ne?
Verme.
Gittim lan.
<laughs>
Boş konuşma. Hop lan alıyorum durun lan.
Yok.
Lan alıyorum durun.
Yedim.
Kaplumbağa dede.
<laughs> Sakın kazanıyorsunuz.
<laughs> Arkadaşlar hemen söyleyeye bakın. Arkadaşlar gidiyor. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Arkadaşlar.
Ya burası çok kötü. Ben burayı sildim aldım.
Arkadaşlar gidiyorum.
Ne aldım seçtim.
Arkadaşlar birinci olmak istiyorum. Arkadaşlar destek verin bir birinci olalım. Uy. Birinciyim. Birinciyim.
Ben hile yaptım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Şu an Kadri'yi izliyoruz.
Kaçıncı olurum söylesene.
Bir yedinci olursun ya. Nasıl çünkü? Arkadaşlar ben bu oyunu bir senedir oynuyorum. Bir senedir. Ben bu oyunu bir senedir oynuyorum. Beni izlesene Kadri o ekranda. Arkadaşlar ben bu oyunu bir senedir oynuyorum.
En güzel tur da en sonunda seçmiştim.
Bakalım mı? Şu anki hangi tur? Yes! Arkadaşlar ben burada birinci olmam için like atın. Like butonunu kırdıysanız birinci olma şovu başlıyor. Like attınız mı ama bak. Boşa geçmem.
Hadi birinci olursun. Senden birinci olmanı bekliyorum.
Like atın arkadaşlar.
Gerçekten birinci olursun ha, ben söyleyeyim.
Like atın.
Hayır hayır hayır.
Geliyorum lan işte geliyor. O da harika. Orada gitti ki.
Biri var, biri var, biri var.
Arkadaşlar arkadaşlar. Arkadaşlar like atmadınız ya. Like atın çabuk. Tıngıra tıngıra tıngıra. Tıngıra tıngıra. Arkadaşlar öldük.
Ben görmek istemiyorum bunu.
Kapat kapat. Arkadaşlar ya.
Neyse tekrar şey yapayım.
Başlat. Ama bak yine o turning kırılıyor var değil mi?
Aynı turlar, aynı turlar.
Ha, aynı turlar. Arkadaşlar turlar başlıyor. Hadi. Hemen buraya ineceğiz.
Hadi.
Arkadaşlar ya. Bunu. Arkadaşlar başlayacak. Gel gel. Buradan at. Şöyle gel.
Ben bu tarafa, sen bu tarafa.
Kokuşlarını tıkla. Arkadaşlar başladık. Arkadaşlar. Yine tıkla çalıyor. Arkadaşlar hastayım ya.
Herkes hasta.
Hastayım.
Sesim çıktı.
Ama hastayım yani. Arkadaşlar bu çok basit. Çok basit bu tur arkadaşlar. Arkadaşlar bu tur.
Gıdı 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 gıdı.
<laughs> Arkadaşlar Hakan Çalhanoğlu oğlu burada.
10 numara her yerde.
Arkadaşlar başlıyoruz. Başladık. Başladık bro. Sasa.
Ben mega açtım açtım.
Git lan arkamdan. Aynen aynı anda gidelim gel. Gel gel.
Gel.
Bekle beni.
Beklemiyorsan canım sesi.
Arkaya doğru geldiğinde ayağa kalkıyor.
Beklemeyeceğim.
Aa, ben de seni beklemiyorum.
Bek.
Lan arka yollardan gidiyoruz. Sen istemem olsun. Ben geldim ilk önce.
Hayır ya.
<laughs> Çarptım, çarptım.
Tamam tamam, ikinci olsam da yeter bana.
Hayır.
Bana ikinci olsam da yeter. Sen yeter ki kazan da.
Uhu.
O baby shark. Oo! Lan!
Birinciyim.
Ama ben orada takıldım ya. İkinci oldum.
Birinciyim.
Ama olsun ikimiz de kazanacağız.
Lan üstüme.
La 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 la.
Üstüme.
Kazandık arkadaşlar. Kazandık. Kazandık vallahi. Ya kazandık.
Ayaklarını götüreceğim böyle oldu.
Arkadaşlar vallahi.
Ayağımı ver bana.
Arkadaşlar kazanacağız. Artık birbirimizden ayrıldı. Tamam kattı. <laughs> Bak ayağımız yere basarsa inanır. Kadir!
Ah,
Kadir! Ters taraf kardeş.
bu arada kaybedeceğiz.
Atmayacağız. Koş. Koştura koştura. Koş lan prenses.
Ne prensesi?
Koş lan manyak. Koş. Koş taraftarcım diğer.
Benim için kazanıverin ya.
Optik. Optik.
Hop.
Optik. Ya arkadaşlar. Arkadaşlar onun yüzünden kaybetti.
Ne alaka ya?
Onun yüzünden. Gelebiliyorum. Yere basmadım.
Ben yer değiştirelim hadi.
Gel gel gel. Sen hayır. Yer değiştirmek yok. İstersen buradan geç. Aha bitti. Bir. Şöyle bir şey var. Başlat.
Ben görüşürüz demedim.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Geçenlerde yarım kalan videomuz yani bir iki dakika olan yarım videomuz devam ediyor. Hadi bakalım başlatıyoruz.
Ben kazanacağım lan.
Hayır. Ben
Kazanacağım. Versen şunu. Bak artık böyle bir yol var.
Tamam mı? Oğlum ne oluyor? Kaynıyoruz vallahi arkadaşlar. Kaynar kaynar kaynıyoruz.
Biraz geri
Arkadaşlar kaynıyoruz. Kaynıyoruz bir aralarda. Allah misalli. Arkadaşlar yeneceğiz. Oha, tabi binaların üstündeyiz. Arkadaşlar yendik. Böyle bir şey olmasın bence. Önümüzde bir mesafe vardı. Arkadaşlar Selamettin ayrılmıştı.
Manyak ya.
Hani işte oldu mu? Arkadaşlar bekliyoruz, hala bekliyoruz. Arkadaşlar gelin buraya, ben kazanacağım. Ha? Ha. Arkadaşlar ben kazanacağım.
Ben kazanacağım.
Ben kazanacağım. Bana elma atıyorlar. Birinci olabilirsin ama ben üçüncü olurum. Kadri'yi gördüm seni. Geliyorum lan. Geliyorum. İkinci oldum. Arkadaşlar ben vallahi keyfimi okuyorum ben.
Ben de.
Çünkü hep birinci oluyorum.
Yani sen birinci mi oldun?
Ama hep birinci oluyorum. Burada kral sertleri benim.
Benim canım. Ben de birinci oluyorum.
Huhu. Burada gitti. Tavuk adam koş tavuk.
Aynı anda girdiler. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik.
Arkadaşlar bu videodan bu kadar. Bay bay.